Selamlar. Çok sorulan bir soru var. Stanley'in bu iki pipetli modelinin ağız kısımlarının farklılığı nedir diye soru geliyor. Onu göstermek istiyorum size. Flip Straw Tumbler modeli kilitli bir pipet sistemi var. Şu şekilde açılıyor ağzı ve kapattığınız zaman kilitlenip sızdırmazlık sağlıyor. İçini de göstereyim. Gördüğünüz gibi pipeti bu şekilde. Çıkarıp temizleyebilirsiniz. Sonra tekrar takıyorsunuz. Contası sayesinde ve ağzının kilitlenmesi sayesinde bu modeli çantanıza atıp sızdırmadan taşıyabilirsiniz. Fakat Quencher modelinde böyle bir özellik yok. Bu pipeti çıkardığınız zaman herhangi bir kilit sistemi olmadığı için bu kısımdan sızdırma yapıyor. Dolayısıyla bunu çantanıza atıp gezemiyorsunuz maalesef. Bunu da açıp göstereceğim. Herhangi bir kilit sistemi yok. Bu modelde sıcak içecek de içebiliyorsunuz. Fakat bu model sadece soğuk içecekleriniz için.